Şimdi başka bir soru. Bir domino taşı gö- gö- gösterisinde özdeş taşlar düz bir zemin üzerinde eşit aralıklarla dizilmiştir. Her devrilen taş bir sonraki taşa şekilde gösterildiği gibi üstten dokuz, alttan sekiz birim uzakta olacak biçimde çarpmaktadır. Her bir taş arasındaki mesafe kaç birimdir diyor. He, tam nereye çarpıyormuş? Ortaya değil de sekize dokuzluk bir kısımdan çarpıyormuş arkadaşlar. E bak şimdi, e bak şimdi. Şöyle bir şey diyebilir miyiz? Mesela bunlar eşit aralıklar. X, X, X aralık. sekiz, dokuz daha on yedi. Hop şunu çizsem. Bunu çizsem. on yedi. Başka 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 bir şey yapabilir miyim? Hayır. Buradan buradaki uzunluğu bulamam. Çünkü bu zaten buraya düşmüyor. Nereye düşüyor? Tam buraya düşüyor. Buradaki uzunluğu da bulamayabilirim. <clears throat> Şimdi başka bir şey düşünelim. Şimdi buraya sekiz düşüyorsa şuradan bulmaya çalışalım. sekiz. E bir dominos. Dominos ne? Acıkınca kafan dominos'a gider. Dominos gitti. sekiz, dokuz, on yedi olduğu için burası on yedi, soru geldi. sekiz, on beş, on yedi olacağı için burası on beş. Yani iki e, domino taşı arasındaki mesafe on beş oldu. Burcu'nun öğretmeni öğrencilerine küçük ayı takım yıldızının resim defterlerine çizmelerini istiyor. Şekilde verilenlere göre A K kaçtır? Çok güzel bir soru. Ee, burada videoyu durdurup bu soruyu kendin çözmeye çalış. Şimdi de beraber çözelim. A ile buradaki yıldızı birleştirirsem altı altıdan dolayı gördüm. yüz yirmi otuz otuz üçgen oluşacak ve burası altı kök üç gelecek. Buradaki yıldızla da bunu birleştirirsem dört dört yine dört kök üç gelecek. Peki buradaki açı kaç olacak? otuz otuz değil mi buralar? yüz yirmi otuz otuz üçgeni getirdiğim için otuz otuz, yüz yirmiden otuz otuz yani altmış çıkartırsam buradaki açı da altmış gelecek. Şimdi elimde şöyle bir şekil var. Burası altı kök üç, burası dört kök üç ve buradaki açı altmış. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? altı kök üçte dört kök üçte çift sayı barındıran ifadeler. O yüzden hemen bir yerden bir tane doksan atayım. Attım doksanı, attım doksanı. doksanın karşısı altı kök üçte, otuzun karşısı üç kök üç. Yanlış yerden doksan atıp atmadığımı nasıl anlıyorum arkadaşlar? Eğer burası beş kök üç falan gelse dört kök üçün ne kadarını nasıl beş kök üç alırım diye düşünecektim. Olmayacaktı. doksanın karşısı altı kök üç, otuzun karşısı üç kök üç. Burası da kök üç kattan dokuz gelecek. Burası da ne geldi? Ee, kök üç kaldı. Ben nereyi istiyordum? Artık burayı istiyordum zaten. A ile K arasındaki mesafe burası. seksen bir artı üçten kök seksen dört. O da iki kök yirmi bir. Tatlı soruydu.
Caddeleri, caddelerde rüzgar, caddeleri birbiriyle dik kesişen şehirdeki araç harekete başladığı andan itibaren şekildeki caddelerde sırasıyla iki yüz, iki yüz doksan beş, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli metre ilerleyerek hedefe varıyor. Yani sen de kanalına hedefe varman için bu araç başlangıç noktasından kaç metre uzaklaşmıştır? Şimdi arkadaşlar bunu iki boyuta, yani zaten iki boyutta da biraz daha güzel bir şekilde görelim. Şimdi beraber hareket edelim. Önce başladım. Yukarı gittim. Birazcık sola gittim. Bir daha yukarı gittim. Tekrar sağa geldim. Şöyle tekrar sağa geldim. Ucuna koysan arkadaşım. Heh. Tekrar sağa geldim. Sonra yukarı çıktım. Buradaki mesafeleri yazalım. Önce iki yüzmüş. Burası iki yüz. Tamam burada. Sonra iki yüz doksan beşmiş. Burada yazıyor. Sonra yüz elliymiş. Burada da yazıyor. Sonra yüz yirmiymiş. Sonra da iki yüz elliymiş. Ve bize buradaki mesafeyi soruyor. Doğru mu? Tamam. Buradaki mesafeyi bulmak için ne yapmam gerekiyor yine? Pisagor yapacağım. Böyle e, saçma sapan yerlerde e, ne, ne yaptık bize? Ha, saçma sapan yerlerde ki uç noktaları soruyorsa Pisagor yapacağımızı söylemiştik. Şimdi buradaki mesafe ne oldu? iki yüz elli buradan, yüz yirmi buradan, üç yüz yetmiş, yüz elli daha, şöyle yapalım, iki yüz elli, yüz elli daha zaten üç yüz, dört yüz yaptı. beş yüz yirmi, altı yüz yirmi. Burası altı yüz yirmi yaptı. Şimdi buradaki kısmı nasıl bulacağım ona bakalım. Tamamı iki yüz doksan beşti. Ne kadar geriye gelmişim? yüz yirmi geriye gelmişim. Ee, iki yüz doksandan iki yüz doksan beşten yüz yirmi çıkarsa da yüz yetmiş beş gelecektir. Aa, burada ne yapacağım şimdi? Pisagor sadeleştirerek yapacağım değil mi? Yani biz bir yerde hata yapmadığımıza eminsek sadeleştirelim. Bir tane daha, e, daha kolay bir üçgen gelecektir. Ee, şurada bir hatamız var gibi. Evet, altı yüz yirmi değil burası altı yüz, e, iki yüz elli buradan, yüz elli buradan, e, üç yüz, dört yüz, iki yüz daha altı yüz yapıyor burası. Şimdi yirmi beşe bölersek altı yüzü yirmi dört gelecektir. yüz yetmiş beşi yirmi beşe bölersek sekiz, dokuz mu? Hayır. altı kere olsa yüz elli, yedi, yedi. Bak yedi, yirmi dört, yirmi beş. Kaça bölmüştüm? yirmi beş. yirmi beş çarpı yirmi beşten demek ki burası da altı yüz yirmi beş olacak. A ve B noktalarında hızları sırasıyla dakikada dört yüz ve altı yüz metre olan iki araç bulunmaktadır. Hızlı olan araç otuz saniye yani yarım dakika hareket ettikten sonra diğer araçla harekete başlıyor. Yavaş olanın hareketinden iki dakika sonra bu iki araç doksan derecelik açıyla C noktasıyla da çarpışıyorlar. A B C üçgeninin çevresi kaç kilometredir diyor. Şimdi hızlı olan araç otuz saniye hareket ediyor. Bu adam normalde dakikada altı yüz metre yol alıyorsa üç yüz metre yol alacaktır otuz saniyede. Hızlı olan mavi olsun, üç yüz metre yol alsın. Yani şurası üç yüz olsun.
Kırmızı olan toplamda dört yüz metrelik bir hızı var arkadaşlar dakikada. iki dakikada ne yapar? iki dakika yavaş olan iki dakika sonra e, hareket ediyor. iki dakika sonra çarpışıyorlar bunun hareketinden sonra sekiz yüz metre yol alır dedik değil mi? dört yüz metre dakikadaysa iki dakikada sekiz yüzdür. Peki diğeri, diğeri de artık iki dakika hareket edecek değil mi? Çünkü o da devam ediyor. Birisi e, yola çıktı. Diğeri zaten devam ediyor. iki dakika daha hareket edecek. E zaten bir dakikada altı yüzdü. iki dakikada bin iki yüz hareket edecektir. Yani sekiz yüz ne yaptı? bin beş yüz. O zaman burası dikse sekiz, on beş, on yediden dolayı bin yedi yüzdür. E bunları toplarsak dört bin yapacak. O da dört kilometre yapacak parkın çevresi. Parkın artık neresiyse. Şekildeki tenis masasının üst yüzeyinin boyu iki yüz on altı santim, eni yüz santimdir. Ortada masanın yüzeyine temas eden filenin yüksekliği ise on iki santimdir. A köşesinde bulunan karınca masanın üst yüzeyi üzerinde ilerleyip filenin üzerinden B köşesine ulaşıyor. Karıncanın alacağı yol en az kaçtır diyor. Yani karınca A'dan gelecek, şu şekilde gidecek. Doğru mu? Tamam. Peki bu karınca. Bu karınca. Ee, bu karınca, bu karınca ne yapacak? Ne yapacak? Şimdi benim boyum iki yüz on altı. Burası iki yüz on altı. Burası da yüz. Normalde yüze iki yüz on altı Pisagor yapar. A B'den bu kadar yapar. Ama bizim bir de neyimiz var? File. on iki on iki, yani biz iki yüz on altıya yirmi dört daha ekleyeceğiz. on iki on iki. Çıktım ya. Kaç oldu? yüz, iki yüz yirmi dört daha eklersem ekle. Şurada yirmi dördü üç, dört, iki yüz kırk yaptı. Üçgenim şu oldu. yüz, iki yüz kırk ne üçgeni? Yani yüz yirmi, elli sadeleştirdim. beş, on iki, on üçün iki yüz katı mı ne yapıyor? Evet. beş, on iki, on üç, iki yüz altmış yapacaktır. Tamam mı? yirmi katı. iki yüz iki yüz altmış nerede? Burada. İşaretledim, geçtim. Güzel soruydu. Buraya geldim. Aynı noktadan, aynı noktadan harekete başlayan Alper on yedi metre güney yönünde, Ömer ise yedi kök iki metre kuzeybatı yönünde ha, yürümüştür. Alper ve Ömer birbirinden kaç metre uzaklaşmışlardır? Şimdi Alper bakıyorum kırk beş kırk beşten kuzey yok. Alper güneye. Alper güneye. Ömer ise yedi kök iki metre kuzeybatı şurası. Yani burası yedi kök iki, yedi kök iki. Burası da on yedi.
Alper ve Ömer birbirinden kaç metre uzaklaşmış? Yani şunu soruyor bize. yedi kök ikiyi gördük ya, hemen şurada doksan kırk beş kırk beş olduğu için yedi yediyi yapıştırdım. İki tane alakasız yerin uzunluğunu soruyorsa zaten Pisagor yapacaktık. E bitti artık. yedi, burası da yirmi dört geldi. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenini bu şekilde bulmuş olduk soruda. Başka bir soru, A B'nin uzunluğunun dört, A D ve D C'nin uzunluğunun altı olduğunu, ön yüzünün rengi mor, arka yüzünün rengi yeşil olan şekil birdeki dik üçgen şeklindeki kumaş A B kenarına paralel olan D E doğrusu boyunca kesiliyor. Oluşan kumaş parçalarından küçük olanı ters çevrilip büyük parçanın yanına şekil ikideki gibi ekleniyor. Tamam. Yukarıdaki verilere göre şekil ikideki E ve E üssü noktaların birbirine uzaklığı. E ve E üssü noktaların birbirine uzaklığı. Yine bir dik üçgen falan yapacağız demek ki. Ama soruyu bir anlayalım. Buradan kesiyormuşum arkadaşlar. altı altı olduğu için ve paralel kestiğim için burası da dokuzdur. dört ise burası da orta tabandan dolayı ikidir diyebilirim. Hatta B E ile E C de birbirine eşittir. B E burada kardeşim. E C hop orada bak buraya gelmiş. Çünkü bunu buraya yapıştırmışım. Burası D üssü noktası ise burası da dokuzdur. iki neresidir? iki, iki burasıdır. Peki iki, altı şurayı bulalım. ikinin karesi dört. altının karesi otuz altı. Ne yapacaktır? Ee, kök kırk yapacaktır. Yani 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 iki kök on. Yani burası iki kök on. Burası da iki kök on. Peki. E bu bulduğum neresi? Şu kısım değil mi? Yani şu yılanla gösterdiğim. Yani burası iki kök on. Burası da iki kök on. Ve D E parçası burası iki. Okey, bunda da sıkıntı yok. Biz neyi bulacaktık? Burayı bulacaktık. Yani şimdi sizden sorum şu. Şurası doksan mı değil mi? Evet hocam, doksan demeniz gerekiyor. Çünkü bu B açısına B açısı desek, C açısına C açısı desek B artı C doksandır. E benim zaten bunu çevirince ikinin karşısına mavi yani C geliyorsa buraya da o zaman C gelecektir. Burada değişmedi zaten B. B artı C doksandır. Gayet güzel bir soru. Artık iki kök on, iki kök on nedir? Burada, burada yapacağım işlem kök iki katını almak. Kök iki katı da iki kök yirmi. iki kök yirmi ama burada dörde beş parçaladım. Bu da dört kök beşe eşit olacaktır. Buraya baktım şimdi. A C'nin uzunluğu sekiz, A B'nin uzunluğu yedi. A C B açısı da altmış derece. Şekildeki dar açılı A B C üçgenin B noktası A D boyunca katlandığında A C üzerindeki B üssü noktasına geliyor. B üssü D C e, üçgenin çevresi nedir diyor. E, tamam bulalım.
Güzel bir soruya benziyor. Ben bunu buradan katladıysam şöyle açıortayım oluştu bir kere. Açıortayım oluştu. yedi ise buraya yedi, tamamı sekizmiş, burası bir. Şimdi şuraya x dersem katladığım için burası x ve buraya da a diyelim. Bizim amacımız a artı x artı biri bulmak arkadaşlarım. Şimdi a artı x'i bulsam da soru bitecektir. A'yı ve x'i ayrı ayrı bulamam çünkü hadi buradan attım diyelim. Dik attım doksan, altmıştan bulacağız değil mi a artı x'i? Çünkü daha altmışı hiç kullanmadık. Bakın a artı x'i buradan kullanacağız. Ben büyük üçgeni size içindeki şekiller olmadan, yani o katlamalar matlamalar olmadan tekrar çiziyorum. Yani burası altmış, burası sekiz, burası yedi. Ha, a artı x zaten burası değil mi? Burayı bulursam soru biter. Ya o zaman bir tane dik atalım ya buradan, olmaz mı? Şuradan bir tane dik atarsam çift sayının karşısına da doksan gelecektir ve doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört, altmışın karşısı da dört kök üç olacaktır. Ha, dört kök üçün ne yedi üçgeni vardır? yedinin karesi kırk dokuz, dört kök üçün karesi kırk sekiz. O zaman buraya da bir kalacaktır. Dolayısıyla a artı x beş olacaktır. A artı x beş ise benim çevre uzunluğum da altı olacaktır. Aradığım ifade oydu zaten. Yukarıdaki şekilde Ayşe şekil birdeki on iki metre uzunluğundaki merdiveni ok yönünde hareket ettirerek şekil ikideki gibi durduruyor. Yine merdiven sorusu ve on iki metre uzunluğundaki bir merdivenimiz var. Burası on iki ise buralar altı kök ikiye altı kök ikidir. doksan kırk beş, kırk beşten dolayı nasıl buluyorduk? O kök ikiye bir sayıyı nasıl bölerim? Yarısını alıp yanına kök iki koyuyorum. Kök üçe nasıl bölüyorum? üçe bölüp yanına kök üç koyuyorum. Mesela on ikiyi kök üçe bölseydim dört kök üç diyecektim. üçe bölüp yanına kök üç yazacaktım. E o zaman burada burası altı kök iki mi? Hayır. A üssü demiş. Değişmiş yani. Neresi altı kök iki? Burası. B C uzunluğu altı kök iki. otuz olduğu için merdiven uzunluğu da değişmeyecek. Bak doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı altı gelecektir. Şuradaki üçgenden A C, A üssü C arasındaki uzaklığı bulabiliriz. otuz altı artı yetmiş ikiden kök yüz sekiz. Kök yüz sekiz de e, C şıkkı yani altı kök üç yapacaktır. <clears throat> Şekilde bir evin girişinin her iki tarafındaki merdiven basamakları görülmektedir. Merdiven basamaklarının her birinin yüksekliği sekiz birim, genişliği on beş birimdir. Merdivenlere ve balkonlara güvenlik nedeniyle basamakların uç noktalarından eşit uzaklıktaki noktalara eş demir çubuklar sabitlenerek yirmi birim yükseklikte korkuluklar yapılmıştır. Korkuluk. Korkuluk için kaç birim uzunlukta demir kullanılmıştır? Soruyu anladık. Yani bizim burası sekizmiş, şunlar on beşmiş. Dolayısıyla burası yedi buçuk mesela. yedi buçuk da buradan, yani toplayınca on beş geliyor. Yani onları yap diyor adam. Hocam şimdi ben bu demirlerin uzunluğunu bulacağım. Zaten bir, iki, üç, dört, beş tane elimde. Yani yirmi çarpı beşten yüz elimde var. Şimdi sadece bu yan duranları bulmamız gerekiyor. Bunlar için de Pisagorlar kullanacağız. Yani ilk Pisagor'umuz şurada olsun. Bak burada bulalım. Hocam buradaki parçaları bulmamız lazım. Evet, çünkü burası on beş. Buradan da yarısı, buradan da yarısı otuz geldi. Yani şurası otuz birim. Yaklaşalım birazcık. Tamam. Şimdi burasının tamamı yirmi. Ben şu kısmı bulursam, yani buranın tamamı da yirmi idi çünkü. Şu kısmı bulmam lazım ki çıkartayım. Onu nasıl bulacağım? Şöyle bulsam. Buradan sekiz parça, buradan da sekiz. Yani şuradan sekiz, sekiz, on altı geldi. E buraya dört parça geldi. Dolayısıyla burası da on altı gelecektir. on altıyı ikiye böl sekiz, otuzu ikiye böl on beş. sekiz, on beş, on yedinin iki katı. Yani burası otuz dört oldu. Tamam, burayı bulduk. Güzel. E burası zaten basit. Neden basit? Tamamı kırk beşmiş. E benim yarı yarı parçalarım, yani yedi buçuk ve yedi buçuk parçam on beşi çıktı. otuz da buraya kaldı. Burası da otuz. Bu da basitti. Bunu geldim. <clears throat> Şunu bulacağım artık. Şuradan bir tane dik çizdim. Hop, bu parçayı da bulursam sorumuz bitecek zaten. sekiz parça buradan, sekiz parça buradan. Burası da yirmi idi. yirmiden sekiz çıktı. Burası on iki kaldı. Bu da yirmi idi. O zaman burası da sekiz kaldı. Burada bir çift çizgi var. Burada da çift çizgi çünkü eşitti bunlar. Doğru mu? Çünkü şurada parçalamış bak on beşi yedi buçuk yedi buçuk. O zaman burası on beş oldu. sekiz, on beş, on yedi. Bu parçada bulundu. Soru da bitti arkadaşım. Kaç yaptı? Zaten yüz elimde vardı. otuz dört buradan, otuz buradan, on yedi buradan. Ee, hop hop altmış dört, on yedi daha seksen bir, yüz seksen bir gelecektir. Aşağıda uzunlukları yetmiş metre, kırk metre olan iki direk arasında bir ip ile oluşturulan zipline parkurunda Ömer'in anlık görüntüsü verilmiştir. Ömer'in bulunduğu noktada ipin yerden yüksekliği on metredir. İp doksan derecelik açı oluşturduğu anda soldaki direkle otuz derecelik açı yapmaktadır. Yukarıdaki verilere göre iki direk arasındaki mesafe kaç metredir? Burada uçları, uçları ne yapıyoruz? Bunun iki boyutlusunu çözmüştük. Uçları buraya attığımızda sorumuz çıkıyordu değil mi arkadaşlar? Çünkü Ömer'in yerden on metre e, mesafede olduğunu biliyorum. Burayı direkt buluyorum bunu yaparsam. on buradan, burası da otuz geliyor. Soru çok güzel geliyor. doksan, otuz, altmış oluyor. doksan olduğu için yüz elliden burası da otuz oluyor. doksan, otuz, altmış gelecektir. E altmışın karşısı altmış ise <clears throat> ne yapacağım? otuzun karşısını bulmak için kök üçe bölmem lazım. Yani üçe bölüp kök üç ile çarpıyorum. yirmi kök üç.
Bize iki direk arasındaki mesafeyi sorduğu için yirmi kök üç burada. Bir de burayı bulacağım. Soru bitecek. otuzun karşısı otuz ise doksanın karşısı altmıştır. altmışın karşısı lazım bize. Kök üç katından otuz kök üçtür. Topladığımız zaman elli kök üçü bulmuş olacağız. Son sorumuz, Kerem bir mimara isteklerini anlatarak hayalindeki evi tasarlamasını istiyor. Hayalindeki ev bayağı. Kerem evin güneye bakan penceresinde yazın günün belli bir saatinde güneş ışınlarının odanın en fazla bir metre içerisine ulaşmasını istemektedir. Mimar bu sorunu çözmek için yere paralel bir çatı çıkıntısı planlıyor. Güneş ışınları güney, evin güney yönündeki zemininden tavana kadar uzanan penceresinden yere göre altmış derecelik bir açıyla ulaşmaktadır. Evin duvarının zeminden yüksekliği dört kök üç metredir. Güneşi engellemek için çatı çıkıntısının uzunluğunun en az kaç metre olması gerekmektedir diyor. Yani bize şurayı soruyor arkadaşlar. Peki ne diyor? En fazla bir metre güneş ışınlarının odanı. Yani şunu yaklaştırırsam buranın kaç olması istiyorum? bir olmasını istiyorum. E doksan otuz altmış üçgeni var. otuzun karşısı bir ise doksanın karşısı iki. E hop altmışın karşısı da kök üç. dört kök üçtü. Buraya kaldı üç kök üç. Paralel olduğu için altmış ise burası da altmış. Çünkü bize söylemiş. altmışın karşısı üç kök üç ise otuzun karşısı üç. Yani çatının çıkıntısı maksimum minimum üç olması gerekiyor ki bizim sorunumuz çözülsün. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.